Galiba artık iyi geceler denir. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi bir Perşembe ve onuncu e, çok affedersiniz Kasım e, iki bin yirmi bir Perşembe ve onuncu yayını birlikte e, yapacağız yine. Ah şu Türkiye'nin halleri, tarihi bile insana şaşırtıyorlar gerçekten. E, yani bu bugün kendi yayınımda dahil olmak üzere üçüncü ya da dördüncü yayın Sedat Peker e, kumarhane listesini yayınladı ve elli bin e, doların üzerinde para kaybeden kişileri yayınladı Kıbrıs'ta ve e, çok önemli bir mesele. Neden çok önemli bir mesele? Sedat Peker'in kontrastı kurduğu gibi bir mesele çünkü. Ya bu kadar yoksul insan varken Kıbrıs kumarhanelerinde, ah e, üç gün önce söylemiştim bunu, Kalyoncu ismini vererek söylemiştim. E, sanıyorsam dört yüz yetmiş beş bin lira gibi bir para kaybetmişti. Bu kadar aç, yoksul insan varken iktidarın çeteleri, artık bunu söylemekte hiçbir zarar görmüyoruz. Çeteleri gidiyor Kıbrıs'ta kumar parasını e, harcayıveriyor bir saatte, iki saatte ya da bir günde, her ne ise. Bu arada tabii büyük bir pazar, kumar pazarı, kirlenen bir ülke, e, başka bir sektör yok. Eğlence dedikleri şey yozlaşma. Yoz bir Türkiye'nin yoz iz düşümlerini net olarak görüyoruz. E, çok ilginç isimler var, çok önemli isimler var, binlerce isim var ve araştırmalar bana kalırsa günlerce devam edecek. Bu isimlerin zaten bazılarını üç gün önceden yayınladığımız Kalyoncu İnşaat'tan bildiğimizi net olarak söylemiştik size. Ama bugün e, ve dün daha önemli gelişmeler de oldu. Biliyorsunuz Süleyman Soylu ile ilgili belgeleri paylaştım ve o belgelerde Süleyman Soylu'nun bir İçişleri Bakanı'nın ne yazık ki, yani ne yazık ki demek e, belki de karşılamayan bir ifade ama ne yazık ki e, devlet kurumlarını bile sigortaladığını gördük. E, Belediyeler üzerinden iş çevirdiğini, en azından teklifler verdiğini, çok yüksek komisyonlar aldığını gördük. Bu arada yine böyle e, e, ironik ve zıt bir manzara ortaya çıktı. Çok sayıda izleyicim, okuyucum, sevenimiz, e, sigorta sektöründe olan genç insanlar şu mesajları attılar bize. Dediler ki ya biz evimize ekmek götüremiyoruz. E, listede binlerce, yüzlerce kişi var. İnanılmaz paralar kazanılmış ve devlet kurumları etik olmayan bir biçimde sigortalanmış. İçişleri Bakanı'ndan söz ediyoruz. Ama Süleyman Soylu olunca İçişleri Bakanı olması, bürokrat olması bir anlam ifade etmiyor. Ve bu çok hafif bir şey, biliyor musunuz? Çünkü Süleyman Soylu'da biz çok daha sertlerini gördük. Uyuşturucu satıcısıyla fotoğraflar, kadın katillerinin babalarıyla fotoğraflar, birliktelikler, e, ofiste iş görüşmeleri yeğeniyle birlikte. E, sigorta işi olunca Kimileri de şöyle söylüyor, ne yapsın adam iş yapmış yani. Hani zaten e, bazı sektörlerinin önünü kestiniz, iş de mi yapmasın? Yani aç mı kalsın bu adam gibi böyle ironik e, tartışmalarda açıldı bu işler. Tabii şu var, tuhaf bir Türkiye e, hali, tuhaf bir Türkiye, daha çok da haleti ruhiyesi denebilir belki, ruh hali yani Türkiye'nin e, ve gerçekten ah şu Türkiye'nin halleri diyebiliriz. Bunu da belki Mehmet Barlas üzerinden bile söyleyebiliriz. Biz nasıl biliyorduk Mehmet Barlas'ı? Şöyle biraz daha yaşı kırkın üzerinde olanlar, kırk yaş altı olanlar değil de kırkın üzerinde olanlar bir anımsayabilirler. Biz yağdanlık, liboş ya da omurgasız olarak e, biliyorduk. Çünkü elli yıllık daha fazlası sağ siyasetin hakkını veren kişilerden, kişilerin önde gideniydi Mehmet Barlas. Darbeciyle darbeci oldu. İşte en son gördük siyasal İslamcıyla siyasal İslamcı oldu. Ve e, aslında bunlar bir kılıftı. Bunu da anladık. Yazılan kitaplardan anladık, genel tavrından anladık, verdiği fotoğraflardan anladık. Bunları e, viski içmek, çok para kazanmak ve ihale almak için yaptı. Bunu da biliyoruz ve gazetecilik kılıfını kullandı ne yazık ki. Gazeteciliğinde çok sık tartışıldığı bugünlerde Demirel'den Özal'a, Erdoğan'dan Evren'e kadar e, yağcılık yapmanın hakkını verdi. Hakikaten verdi ama karşılığında aldı. Fakat bu kusursuz yağcılık hayatının bir gün biteceği belliydi. Son olarak artık eline tutuşturdukları bir kağıttan okuyunca da e, o bile oyunun sonuna geldi. Ne dedi? C H P kapatılabilir dedi. Durmadı, H D P'yi işaret etti, yüz elliliklerden söz etti, sürgüne gönderilmiş siyasetçiler ve bunu H D P üzerinden kurdu. Bir mesaj, bir nefret dili. E, ama şöyle oldu, geldiğimiz noktada final kısmında onu bunu kapatalım derken kendini bir anda kapatıverdi. Aslında yani toplumda hiçbir karşılığı yoktu ama bundan sonra e, hiçbir karşılığı olmayacağını net bir biçimde anlıyoruz. Tabii Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek gerekiyor bu noktada. Neden vermek gerekiyor? Sedat Peker meselesine geleceğiz tabii ki. Çünkü hani deyim ya da tabir şudur: havasını fena indirdi. Yani Sedat Peker, Mehmet Barlas'ın da havasını fena indirdi. Hani hiçbir şey olmuyor diyoruz ya zaman zaman. İşte medya değişiyor, tuhaf bir biçimde siyaset değişiyor. Sedat Peker üzerinden bunu da çok net görebiliyoruz. E şimdi Aslında Peker açıklamasında çok ince bir noktayı, çok hassas bir noktayı yakaladı. O da şuydu, attığı tweetten de belliydi bu. Çaresizlik ne kötü dedi. Korku iklimi oluşturmak için elde malzeme kalmayınca, buralar çok önemli ve çok keyifli, Pokemon suratlı Mehmet Barlas'ı sahaya sürmüşler. Beklemeyi sevmeyen, ilk gelen otobüse binen Kaplama Mehmet, yani kaplama da değil, Gaplama Mehmet, sen Boğaz'daki lüks mekanlarda gezmeye, iş e, bağlamaya devam et. Burası da çok eğlenceli. İlk defa duyuyoruz bunu. Herkesin de böyle sözleri vardır kendine özgü. E, herhalde Sedat Peker'in de çok var. Kıpraklık yapma diyor. Yani kıpraklık yapma, adam ol, dur bir yerinde ol diyor. Ama e, Mehmet Barlas için çok geç tabii bu işler. Ve e, Sedat Peker devam etti aslında bu açıklamalara. Dedi ki, şöyle dedi, <laughs> bu da komik. Bizim e, Pokemon Mehmet e, Barlas'ın bir gazeteciyle röportajı, yani bir e, nehir söyleşileri üzerinden kitap çıkmıştı. E, hayatını anlatan kitabını okumuştum diyor. O kitaptan söz ediyor herhalde. Babası eski C H P'li bir bakan. Bakmayın bunun C H P kapanacak dediğine. C H P'nin e, bakan babasından kuruyor meseleyi. Seçimi C H P kazanırsa AK Parti kapatılsın diye ilk yazıyı bu yazar lan kıprak, lan gaplama, lan Pokemon dedi. Şimdi e, tweetler aslında çok küçüktü ve inanılmaz refleks aldı. Çünkü gerçekte işlevleri çok büyüktü. Tweetler küçük ama işlevleri hakikaten büyüktü. E, göze çarpan iki temel mesele vardı bu tweetlerde. E, şunu açıkça net bir şekilde çıkardık. Sedat Peker politikayı iyi biliyor. Çünkü oradan geliyor. Çünkü politikanın içinden olmasa bile yanından geliyor ve Z kuşağına her seferinde e, mesaj veriyor. Bu da önemli bir şey. Z kuşağı üzerinden kuruyor politikayı. Bir önemli durum daha var ki Türkiye'deki kırılmaların, kırılganlıkların, çatışma ikliminin karşısına set çekiyor bunlardan. O nedenle bu kadar enteresan, aslında bu kadar eğlenceli olan tweetlerin çok önemli bir işlevi var. Herkesi uyanık olmaya davet ediyor. Şimdi buralarda çok daha ilginç şeyler var. Hakikaten biraz Türkiye e, durumuna, Türkiye fenomenine uyan şeyler. Z kuşağı üzerinden e, bunu anlatabiliriz. Hani bizim e, Z kuşağı olmadığımız için Çizgi film hayatımız, televizyon hayatımız en fazla Heidi, e, Peter filan bunlar üzerinden böyle çok daha statik, çok daha e, durgun hikayeler üzerinden akardı. Fakat bu e, Z kuşağı e, ve e, ondan biraz önceki nesil, belki Y kuşağı da Pokemon'larla, Pikachu'larla büyüdü. Şimdi Pokemon'a biraz bakmak lazım. E, yedi yüz seksen üç hayali e, Pokemon karakteri var. Bu, e, bu Pokemon'lar içerisinde de çok önemli bir Pokemon var ki ismi Pikachu. Şimdi biz meseleyi buralardan kurabiliriz. Seni seçtim Pikachu diye bir mesajı var bu Pokemon'ların. Şimdi Pikachu'ya bir bakalım. Pikachu ilginç bir karakter. Bugün ben biraz seyrettim Pikachu'yu ve inceledim. Ee, yanaklarındaki kırmızı noktalardan elektrik salınımı yapıyor Pikachu. Vücudundaki elektriğin <laughs> yayılımı sayesinde çeşitli saldırılarda genellikle rakibinin önünü kesiyor e, ve geçici olarak da felç ediyor. Ama kendisi de gerilimin fazla olduğu manyetik alanlarda hastalanabiliyor. Yani sinirli de olabiliyor, hasta da olabiliyor. E, kesinlikle yaşamak için bedenindeki akıma ihtiyaç duyuyor ve genelde güç alanlarının etrafında geziniyor. Şimdi Türkiye gerçekten çok tuhaf bir yer. Yani bir e, e, Pikachu yedi yüz seksen üç yüzlerce Pokemon'u alt edebiliyor. Mehmet Barlas örneğinde olduğu gibi ve ilginç yer olmasının esprisi de şuradan kaynaklanıyor Türkiye'nin. Hayalle gerçek kimi zaman birbirine karışıyor. Bu tip e, durumlarda görebileceğimiz örtüşen, ironik ve keyifli durumlarda da görebileceğimiz üzerine. Elbette Pikachu'dan kastımız bu oyunda kimdir? E, bunu e, tanımlamaya gerek bile yok. Şimdi kendimi biraz ciddiyete davet edip e, erken seçim tartışmalarına bakmak istiyorum ama tüm bu çerçevede bakmak istiyorum. E, anket şirketlerinin araştırmaları da aralıksız sürüyor bir yandan. Son olarak Yöneylem araştırma bir anket yapmış ve bu anket e, A K P, M H P baz alındığında, onların penceresinden bakıldığında gerçekten felaket görünüyor. Yani onlar açısından felaket görünüyor. yirmi yedi Ekim üç Kasım tarihleri arasında gerçekleşmiş bu anket ve e, kamuoyuyla da e, bugün paylaşıldı. Buna göre Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nın beş nokta iki puan önünde görülüyor. Yani Şunu da görebiliyoruz. C H P tek başına A K P'yi geçmek üzere. Evet, e, ben zaman zaman teknolojiden e, uzak, kopuk biri olduğum için telefonumu falan, WhatsApp'ım da açık unutuyorum. Orada arayanlar oluyor, böyle kopmalar oluyor. Lütfen kusura bakmayın. Bunları da zaman içerisinde öğreneceğiz. Nerede kaldık? Erken seçim tartışmalarında kaldık. Bir dedik anket kamuoyuyla paylaşıldı. Buna göre dedik Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nın beş nokta iki puan önünde görülüyor. C H P bile tek başına A K P'yi geçmek üzere dedik. Şimdi e, bu ortam aslında çok önemli bir ortam. Yani Sedat Peker'in anlattıklarına ilişkin ipuçlarını da veren bir ortam. Nasıl bir ortam var? Toplumdaki adaletsizlik duygusu arş-ı alaya yükselmiş, yoksulluk, e, e, iktidarın toplumun hiçbir beklentisini karşıya, e, karşılayamaması e, ve bunların üzerine binen A K P içerisindeki derin çatlaklar ve Erdoğan'ın o hastalığı. Şimdi bu sıkıntıların iç içe geçtiğini ve çok büyüdüğünü gösteriyor. Ee, bir yandan da işte Sedat Peker'in ifşaları sürüyor ve gerçekten de hani hatırlayın Sedat Peker ne diyordu? Parça parça koparacağım, şimdi avuç avuç koparacağım. Video çekemese bile avuç avuç koparmaları, parça parça koparmaları sürdürüyor. Bu da iktidarı her geçen gün biraz daha diğer durumlara ilave olarak zor durumda e, bırakıyor. Oyun kuracak yeri kalmadı iktidar. Dolayısıyla şimdi Mehmet Barlas gibi kişilerin piyasaya sürülmesi e, ve bunlar üzerinden bu tip endişeler yaratılması, bir korku iklimi yaratılması, dedik ki o adaletsiz ortamı anlattık. A K P'nin yarattığı iklimi anlattık ve çatlağı anlattık. E, bununla birlikte şunu söyledik aslında, bir yerleri kalmadı ve iklimi korku üzerinden e, kuruyorlar. İklimi korku üzerinden bütünleştirmeye çalışıyorlar. Evet, oyun kuracak yeri kalmayan iktidarlar dünyada da bu şekilde fiiller gösterirler. E, toplumdaki baskıyı çılgınlıklar yaratmaya çalışarak arttırırlar. A K P iktidar çılgınlıklar yapacak mı? Benim öngördüğüm, dosyalardan baktığımız, alandan aktarılan, kendilerinin verdiği refleksler, evet bunu deneyecekler ve bunu toplumsal kırılmalar üzerinden deneyeceklerine şüphe yok. E, çünkü hem A K P hem M H P hem de onların figüranları tarafından bu ortam sık sık kaşınıyor. Şimdi aynı şeyleri biz aslında M H P'de de görüyoruz. Çünkü e, hani Alaaddin Çakıcı olmadı, yerine Kürşat Yılmaz verelim e, durumu vardı.
Ve burada Alaaddin Çakıcı'yla Kürşat Yılmaz'ın da birleştirerek bir başka korku iklimi yaratılması e, düşüncesi ortaya çıkıyor. Şimdi bu metotlarla, bu korku iklimi Mehmet Barlas gibi artık tamamen miadı geçmiş figürlerle verilen tutumlar, verilen mesajlar e, bize şunu gösteriyor ki A K P M H P iktidarı açısından kafalardaki düşünce şu: bu kriminal ortaklık ne olursa olsun sürsün yürüsün yani. Başka bir e, düşünceleri, başka bir hesapları yok yani. Öyle toplumun refahı, toplumun umudu filan A K P M H P iktidarını ilgilendirmiyor. Yakın geçmişten iktidar içinde e, bir tanık olarak, hem de fiili olayların içinden gelen bir tanık olarak Sedat Peker bir yandan bunlar yapıldı diyor. İşte önemi de burada ortaya çıkıyor. Bir yandan da diyor ki bunlar yine yapılabilir. Bunlar geçmişte benim üzerimden yapıldı. Bu korku iklimi benim üzerimden yaratıldı. Ama gelecekte de bunu yapabilirler. İşte Sadat üzerinden yapılabilir dedi. Belediyeler üzerinden yapılabilir dedi. E, işte, e, seksen yaşındaki Mehmet Barlas gibi kişiler üzerinden yapılabilir dedi. Yapılabilir de yapılabilir. E, çok ilginç şeyler anlatıyor aslında. Anlattıkları ilginç şeyler içerisinde e, iktidarın çifte standartları da böyle neredeyse tabak gibi ortada görünüyor. Nereden görünüyor? Kendi dosyasını hazırlayan savcı üzerinden görülüyor. Alim Yaşar üzerinden görülüyor. Çünkü e, gerçek suçları Sedat Peker'in aynı savcıyla kapatılıyor. Fakat mesnetsiz suçlardan aynı savcıyla da bir iddianame hazırlanıyor. Şimdi burada çok ilginç bir durum var. Hmm, Sedat Peker bunları da kurarak yargıyı, aynı zamanda paramiliter faaliyetleri ve iktidarın bütününü deşifre etmeye devam ediyor. İşte o dosya savcısı üzerinden yapıyor bunu. İkinci videosunda ne demişti? Şunu demişti. Savcı Alim Yaşar dışarıdan baskıyla benim için dosya hazırladı. Bunun için de telefonlarını dinlettiler. Ve bir şantaj olarak bu dinlemeyi kullandılar. Dediler ki eğer Sedat Peker'e bir dosya hazırlamazsan, yani içerik buydu, özet buydu. Bu e, konuşmaları, e, dinlediğimiz konuşmaları da ifşa ederiz. Yani Sedat Peker'le bir yakınlık durumu ortaya koyduğunu gösteririz topluma dediler.
Şimdi ne olmuştu aslında? Bir, acayip bir şey gördük. Ve Sedat Peker dedi ki bunlar dedi bu konuştuğum ifadeler dedi o videoda, ikinci videoda doğru çıkmazsa parmağımı keserim demişti. Ee, o da aman savcı da işte benim adım suç örgütü lideriyle anılmasın diye bu dosyayı anladığımız kadarıyla alel acele hazırlayıvermişti. E, fakat e, şimdi aynı savcının anlattık ya bu kontratsız suçları Sedat Peker'le kahve içen kişi olduğu da ortaya çıktı. Şimdi bugün e, geçersiz suçlar var. Tuhaf suçlar, mesnetsiz suçlar üzerinden dosyalar var. İşte dört yüz elli sayfalık bir iddianame ekleriyle birlikte binlerce sayfadan alel acele hazırlanan bir dosya. Bir yandan da yani böyle ortada tabiri caizse taş gibi suçlar var işte. Nedir? Kılıçdaroğlu'nu tehdit, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, silahlanın çağrısı, iç savaş çağrısı. Bunlardan dosya yok. Hatta savcı Halim Yaşar kahve içmeye çağırıyor. Akşam üzeri kahve içmeye çağırıyor. Ve diyor ki bunları hani Kılıçdaroğlu'na e, yaptığın tehditler doğrudur. Fakat biraz e, şimdi zamanı değil, biraz bunları demlendir diyor. E buna dosya yok. Buna dosya olmayınca şunu net söyleyebiliyoruz. E, bu savcılar işte o savcılar aslında ve tabii ki dosya hazırlamayacaklar çünkü bu suçların içerisindeler. Bu da dediğimiz iki yüzlü tutum. Şimdi bu dönemde Sedat Peker'in akşamüstü kahvesini Anadolu Başsavcılığına gittiği dönemde muhalifler tutuklanıyordu, gözaltına alınıyordu, siyasetçiler tutuklanıyordu, gözaltına alınıyordu, gazeteciler cezaevindeydi. Ama Sedat Peker savcıyla işte kahve yarenliğine gitmişti. Ee, ve şöyle anlatmıştı üzerine, bu da çok önemli meseleydi. Yani buralardan da paramilitarizm üzerine kurgu yapabildik. Bana bir saray ordusu kurduracaklardı demişti. O tasfiye edilince bu saray ordusunun Sadat tarafından kurulduğunda e, anlatmıştı. Yeri gelince sırt sıvazlıyorlar, yeri gelince dosya hazırlıyorlar. Tarihin gördüğü en ikiyüzlü, en ahlaksız, en e, mesnetsiz ve en kaypak iktidarlardan biriyle karşı karşıyayız. Şunu söylüyordu ya Sedat Peker, yani biz bir aileyiz, suçta da ortağız. E ne oldu şimdi Sedat Peker suçlarına başlayınca, e, ifşalarına başlayınca alelacele bir e, dosya. Jet iddianame. E, Tabii bu bir gelenek yani. A K P'nin yirmi yıldır oluşturduğu gelenek. Bu gelenek içerisinde dedik yani şu ifadenin karşılığı yok. Yani savcılar, hadi savcılar göreve, yani böyle böyle bir şeyin olmadığını biz savcı Alim Yaşar'dan görüyoruz. Biraz daha açalım. Aslında savcı Alim Yaşar'ın e, ilginç iddianameleri var. Tam da toplumun karşısında, kamuoyunun karşısında konumlanan bir savcı beyefendi kendisi. Bunu tırnağa alarak söylüyoruz tabii. E, neden? E, iki örnek e, vermek yeterli bu duruma. E, birincisi ucuz dolar satan Halk Bankası hakkında takipsizlik kararını veren savcı o. İkincisi Üsküdar Belediyesi'nin e, Validebağ Korusu'na mahkeme kararını tanımayarak cami inşaatına başlanmasına karşı haklı bir biçimde tepkilerini koyan on beş genç hakkında e, gözaltı kararı alan ve soruşturma açan savcı. Şimdi aslında bütün bunları anlattıktan sonra buralardan Peker, şunu net söyleyebiliriz, e, Kılıçdaroğlu'na büyük bir kıyak yaptı. E, bize göre Kılıçdaroğlu'nun bunu görmesi gerekiyordu. Hatta çok iyi görmesi gerekiyordu, anlatması gerekiyordu. O dönem çok önemliydi çünkü. E, aynı şekilde Meral Akşener'e de büyük bir siyaset iyiliği dokundu Sedat Peker'in. Çünkü Bingöl'deki provokasyonun alt metninde yorumlayarak e, topluma, toplumun kafasında soru işaretleri bırakacak gerçekte doğru bir kurguyu yaptı. Şöyle dedi, e, Peker provokasyon olaylarında e, Akşener'e e, net ifadelerle değindi. Terör örgütünün dedi, döşediği mayınlara basarak şehit olan, çobanlık yapan bir kız kardeşimizin, hani biliyorsunuz Lütfü Türkkan meselesinde e, kız kardeşimizin abisi sosyal medya hesaplarında İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e ahlaka sığmayan küfürler edecek. Sonrasında ise diyor bu parti liderini P K K ile ilgili açıklamaları ortadayken esnaf ziyaretini diyor sabote edecek. Bu şehit abisi kardeşi için yas tutacağını diyor. Ee, daha fazlasını söylemeyeyim, işte porno sitelerinde zaman geçiriyor diyor. Ve serçe kadar beyni olan bunun zaten diyor provokasyon olduğunu net bir biçimde anlayacaktır diyor. Şimdi Tüm bu hikayeleri anlattıktan sonra iktidarın durumu, Mehmet Barlas'ın sefilliği üzerinden tekrar bir korku iklimi yaratılmak, iktidarda bir artık adam kalmaması durumunda gösteriyor. E, fakat bu tam kaos içerisinde Sedat Peker artık tarafını net olarak gösteriyor. Nasıl net olarak gösteriyor? Şimdi şunu çok tartıştık ya biz. Sedat Peker Süleyman Soylu'yu ele alıyor. Bir takım Kıbrıs'ta meseleler konuşuluyor. İşte soruşturma dosyaları konuşuluyor. Karmaşık ilişkiler konuşuluyor filan. Ama esas Erdoğan'a gitmiyor bu suçlar. Böyle mi? Hayır, böyle değil. Çünkü Sedat Peker en son dün olmak üzere tam cepheden Erdoğan'ı üç kez hedef aldı. Dün sonuncusuydu. on bir Kasım'da ve on bir Kasım üzerinden attığı tweette şunları söyledi. Bakın ne diyor. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen üçüncü yılında rahmet ve minnetle anıyorum. Atasını bilmeyen it peşinde gezer. Bu ifadelerin nereye gittiğini biz açık seçik anlayabiliyoruz. E, kimin kim peşinde gezdiğini, e, kime ayar verildiğini net bir şekilde görüyoruz. iki Ağustos gününe dönelim. Hani dedik ki Erdoğan'ı net bir şekilde hedef alan ifadelerdi. iki Ağustos e, gününde de Sedat Peker e, şunu söylemişti. Aslında Devlet Bahçeli'nin sağlık durumu tartışılıyordu o günlerde de. Fakat bir tweet atmıştı ve o tweette bir şey alıp satarken demişti. Mecburen doktordan akıl sağlığı yerinedir raporu alınması gerekirken ülkemizin tüm büyük partilerinin başkanlarının altmış beş yaşının üstünde olduğunu bile sorgulamadık diyor. Anayasaya göre tüm vatandaşlar kanun önünde eşittir. O zaman altmış beş yaşından büyük tüm siyasilerin seksen beş milyonun geleceğini ilgilendiren kararları aldıklarında her karar öncesi akıl sağlıkları yerindedir raporu almaları gerekmez mi? Evet, Bahçeli hastaydı ama bize göre bu ifadeleri Erdoğan'a yönelik olarak kullanıyordu Sedat Peker. Ve sona gelirsek, o e, video kısmındaki ifadelere gelirsek, helalleşeceğiz Tayyip abi diyordu ve helalleşeceğiz meselesi üzerinden öyle bir şey kuruyordu ki, öyle bir şey anlatıyordu ki hala e, Erdoğan'a gider mi bu ilişkiler sorularının nasıl tartışıldığını benim gerçekten aklım almıyor. Şunu anlatıyordu. Diyordu ki Cumhurbaşkanlığı e, İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı'dan başlıyordu ve Suriye'ye şöyle gidiyordu. Diyordu ki Suriye'deki ticaret için bunun içine silah ticareti de girer. Metin Kıratlı beyefendiden izin almak gerekir. Bir, Cumhurbaşkanlığı markasını tamamen içine alan, hedefe koyan, net olarak Cumhurbaşkanı'na yüründüğü anlaşılan bir konuşma. Ama burada da kalmıyordu. Cumhurbaşkanı ve yakın çevresine e, ait ilişkileri de deşifre ediyordu. O hep bildiğimiz aileleri deşifre ediyordu. Ne diyordu? Metin Kıratlı'dan bu ticaret için Ramazan Öztürk ya da Murat Sancak'a gidilir. Öztürk ve Sancak aileleri Erdoğan ailesinden asla kopuk olmadılar. Sonra başka bir noktaya gidiyorduk. Çok korkunç bir şey değil mi? Yani e, Metin Kıratlı'dan e, iki aile ve oradan da Suriye. Suriye'de gümrük kapısında Ebu Zeynep ve onunla yapılan ticaret. E nasıl Erdoğan'a gitmiyor bu ilişki? Tam göbekten bağlı. Dedi ki Sedat Peker tam olarak tarafını koydu. Ne dedik? Kılıçdaroğlu'na büyük bir kıyak geçen hafta. Meral Akşener'e büyük bir kıyak ve Erdoğan'a on Kasım'da bize göre çok büyük bir gider. Şimdi şunu söyleyelim. Bu işler, bu ilişkiler, iktidardaki bu kopukluklar ve bu ifşalar daha da büyüyecek, giderek içinden çıkılamaz bir yumak haline dönüşecek. Ta ki A K P iktidarını yutup yok edinceye kadar. İyi akşamlar dilerim.